Gökhan Gayrimenkul'den selamlar. Dairemiz Silifke Arkum semtinde olup denize yüz metre mesafededir. Alt katta mutfak, salon ve lavabo bulunmaktadır. Üst katımızda banyo, lavabo ve üç adet oda bulunmaktadır. Banyomuz yapılıdır. Evimiz eşyalı verilecektir. Altınkum tatil sitesi olup otopark ve kapıcı mevcuttur. Aidat bin iki yüz elli T L'dir. Evimiz uygun fiyata verilecektir. Kaçırılmayacak fırsatlar evidir. Daha detay için sıfır beş yüz elli üç üç yüz doksan üç elli sekiz otuz sekizden arayıp sorabilirsiniz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle fırsat evler, kiralar ve araçlar gelmeye devam edecek. İyi günler.